Allahümme salli alel Haşimi Nebiyyül Risale Ebil Kasımi.
Evet, araştırmacı yazar Şefik Temel hocamıza teşekkür ediyoruz. Allah kendilerinden razı olsun. Evet değerli peygamber sevdalıları, bu konuşmanın üzerine inşallah bir biatımız var. Bir biatımızı tazeleyelim. Geçen sene de yine aynı zamanda tam bir sene önce yine böyle biat etmiştik ve yine biatımızı tazeliyoruz. Hep beraber. Onu anlatacağımıza,
Onu anlatacağımıza
seni, seni yegane, yegane, önder, önder, ve lider, ve lider, seni daima, seni daima yad edeceğimize, yad edeceğimize, getirdiğin sünneti, getirdiğin sünneti, canımızla, canımızla, malımızla, malımızla, tüm benliğimizle, tüm benliğimizle koruyacağımıza, koruyacağımıza söz veriyoruz. Söz veriyoruz. Söz veriyoruz. Şahit ol ya Rab.
Tekbir! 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 Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Evet değerli peygamber aşıkları, şimdi küçük minik kız kardeşlerimizi inşallah güzel şiir okuması için ve ardına yine peygamber sevdalıları sanatçı kardeşlerimizi buraya davet ediyorum. Buyurun.
Allahümme salli alel medeni Nebiyyül Risale Ebil Haseni. Allahümme salli alel nurul ayn Nebiyyül Risale ve cehdil Hüseyin. Esselatu aleyk. Esselatu aleyk. Esselatu aleyk. Esselatu aleyk. Esselatu aleyk. Esselatu aleyk.
Hak davada rehberimdir. Önderimdir Muhammed. Efendimdir. Serverimdir Can Ahmet Can Muhammed. Kainat nuruna muhtaçtır elbet.
Gönüllere huzur veren benim nur yüzüm, gül yüzüm. Açıldı semaya doğru özlemle ellerim. Seni görmektir inan benim tek dileğim. Sana sevdalıdır bu deli yüreğim. Hasretinden yanar durur nur yüzüm, gül yüzüm. Medine yollarında bir kuş olsam, bastığın yerlere nasiplenip bir kere konsam, senin o güzel kokunu doya doya koklasam, bayramım olur, düğünüm, benim nur yüzüm, gül yüzüm. Ey efendim, senin kapına gelsem, Hakkı hüda uğruna bu dertsiz başımı versem, lütfedip de bana şefaat edersen, bayramım olur, düğünüm, benim nur yüzüm, gül yüzüm. Son nefeste adın ile can versem, mahşeri ahirette katında ne versem, gül cemalini, nur cemalini doya doya seyretsem, bayramım olur, düğünüm, benim nur yüzüm, gül yüzüm.
Esselatu aleyk. Esselatu aleyk. Esselatu aleyk.
Evet saygıdeğer peygamber sevdalıları. Şimdi okuyacağımız parça iki bin on üç Kutlu Doğum C D'sinde çıkan Peygamber Sevdalıları parçasının kardeşidir. Peygamberin aşıkları nakarat kısmını hep beraber aynı coşkuyla, aynı sevdayla bütün şehadet parmaklarımızı havaya kaldırarak tevhid bayraklarımızı programın sonlarıdır. Güzel bir imza atıp buradan ayrılalım inşallah. Allah-u Teala hayrımızı kabul etsin. Allah razı olsun. Var olun.
Allahu Ekber! Allahu Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Tüm dünyada dalga dalga, ülkemin meydanlarında, Asya'da, Orta Doğu'da, peygamberin aşıkları. Asya'da, Orta Doğu'da, peygamberin aşıkları. Muhammed'e evindarız, biz cümle alemde varız. İnsanlığa bir baharız,
Peygamberin aşıkları.
İnsanlığa bir baharız,
Peygamberin aşıkları. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Muhammed Rehber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Rehber. Tekbir! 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 Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Coşkun akan seller gibi, bahara açan güller gibi, meydanlar bak mahşer gibi, peygamberin aşıkları. Meydanlar bak mahşer gibi, peygamberin aşıkları.
Bu sevda Kudüs müjdesi, gür seda İslam'ın sesi. Bu sevda sardı herkesi,
Peygamberin aşıkları.
Bu sevda sardı herkesi,
Peygamberin aşıkları. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Muhammed Allahu Ekber,
Hep beraber.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Muhammed Rehber.
Diyarbakır'da, Batman'da, Siirt, Adana ve Van'da, ilçe, belde dört bir yanda, peygamberin aşıkları, can kurban Muhammed'in gülleri, peygamberin Yarenleri, Selahaddin Hüseyinleri, peygamberin aşıkları, peygamberin yarenleri.
Tekbir! Tekbir! Diyarbakır'da, Batman'da, Siirt, Adana, Van'da, ilçe, belde, dört bir yanda, peygamberin aşıkları. İlçe, belde, dört bir yanda, peygamberin aşıkları.
Can Muhammed'in gülleri, peygamberin yarenleri, Selahaddin Hüseyinleri, peygamberin aşıkları, Selahaddin Hüseyinleri, peygamberin aşıkları.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Muhammed Rehber. Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Muhammed Rehber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Muhammed Rehber.
Allah razı olsun.
Tekbir! Tekbir! Tekbir!
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
İnşallah şimdi Kürtçe bir eser okuyacağız. Hep beraber emi bejin Azadiye Muhammed. Azadiye Muhammed.
Tekbir! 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 Tekbir!
Divar Rebiül evvel Roja Muhammed dader Hat beyna misku amber
Azadiye Muhammed.
Divar Rebiül evvel Roja Muhammed dader Hat beyna misku amber
Azadiye Muhammed.
Devira cehalet rabu Dünya temam peş rabu Tarihi tevhinda bu.
Azadiye
Devira cehalet rabu, dünya temam peş rabu, tarihti tevin dabu.
Azadiye Muhammed.
Mizgini ya velhati, ronayı ya çavayı, reyvani mazlumahayı, azadiye Muhammed. Mizgini ya velhati, ronayı ya çavayı, reyvani mazlumahayı.
Azadiye Muhammed.
Gula buhara rengin, ani yaş bome mizgin, mizgin adine mubin.
Azadiye Muhammed.
Gula buhara rengin, ani yaş bome mizgin, mizgin adine mubin. Hadi Ahmet aser alem, serdar nesli Adem, helda janu derdu gem.
Azadiye Muhammed.
Hadi rahmet aser alem, serdar nesli Adem, helda janu derdu gem.
Azadiye Muhammed.
Mizgini ya velhati, ronayı ya çavayı, hevhale mazlumahayı.
Azadiye Muhammed.
Mizgini ya velhati, ronayı ya çavayı, hevhale mazlumahayı.
Azadiye Muhammed.
Nava çiyayê faran, nurek bilav u cihan, roni kir erd u asman, azadiye Muhammed. Nava çiyayê faran, nurek bila bur cihan, roni kir erd u asman.
Azadiye Muhammed.
Nava çiyayê faran, nurek bila bur cihan, roni kir erd u asman.
Azadiye Muhammed.
Hat Ahmet ser selhat, hat iftihara mehat, hat sahibi mu'cizat.
Azadiye Muhammed.
Hat Ahmet Mursel hat, hat iftihara mehat, hat sahibi mucizat. Hep beraber mizgini ya velati, ronayı ya çavayı, hevale mazlum hayı. Mizgini ya velati, ronayı ya çavayı, hevale mazlum hayı, azadiye Muhammed.
Tekbir! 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 Gençler ayrılmayın tekrar. Şu zulümat çağında, hasretin durağında, aşkınla kavrulmuşuz ya Muhammed Mustafa, yolundayız, yolunda. Hep beraber inşallah. Tekbir! Tekbir! Şu zulümat çağında, hasretin durağında, şu zulümat çağında, hasretin durağında, aşkınla kavrulmuşuz, yolundayız yolunda, aşkınla ya Muhammed, yolundayız yolunda. Eller kalksın havaya, ses verelim dünyaya. Eller kalksın havaya, ses verelim dünyaya. Aşkınla ya Muhammed, yolundayız yolunda. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. La ilahe illallah, Muhammed Rabbi. Hep beraber söylüyoruz. La ilahe illallah, La ilahe illallah. Ey maşallah. Tekbir! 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 Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Aşkın safi bir beste, her asırda dillerde. Aşkın safi bir beste, her asırda dillerde. Dillerde, gönüllerde, yolundayız yolunda. Dillerde, gönüllerde, yolunda.
Yolunda. Eller kalksın havaya, ses verelim dünyaya. Eller kalksın havaya, ses verelim dünyaya. Aşkınla ya Muhammed, yolundayız yolunda. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. La ilahe illallah, Muhammed Gül bize. La ilahe illallah,
Muhammed Resulullah. La ilahe illallah,
Muhammed Resulullah. Maşallah. Ey güzide aşkımız, Seyyidun serdarımız. Ey güzide aşkımız, Seyyidun serdarımız. Bir değil bin canımız, kurban senin yolunda. Bir değil bin canımız, kurban senin yolunda. Eller kalksın havaya, ses verelim dünyaya. Eller kalksın havaya, ses verelim dünyaya. Aşkınla ya Muhammed, yolundayız yolunda. La ilahe illallah,
Muhammed Resulullah.
La ilahe illallah,
Muhammed
La ilahe illallah,
Resulullah.
La ilahe illallah,
Muhammed Resulullah.
Allah sizden razı olsun. Vallahi size kıyamıyoruz. Ancak sizin o gür sesiniz hiçbir zaman eksik olmasın. Sizleri sizi yaratana emanet ediyoruz. Esselamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Esselatu aleyk. Esselatu aleyk. Esselatu aleyk.
Tekbir! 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 Allahu Ekber!
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Evet, Peygamber sevdalıları sanatçı kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Allah kendilerinden razı olsun. Değerli peygamber aşıkları, artık programımızın yavaş yavaş sonuna geldik. Bir hususu da hatırlatalım inşallah. Belki şehrimizin farklı köşelerinde afişlerini görmüşsünüzdür. Efendim, Peygamber Efendimiz'e milyarlar salavat kampanyası başlatıldı. Peygamber Sevdalıları platformu olarak şu ana kadar Nisan ayının sonuna kadar da devam ediyor, onu da belirtelim. Şu ana kadar Adana'mızda bizlere ulaştırılan salavat-ı şerife, teslim edilen salavat-ı şerife seksen milyon efendim. Rabbim, Rabbim hepinizden razı olsun. Ve Yasin-i Şerifler, Mülk Suresi, Nebe Suresi, kırk bin İhlas-ı Şerif ve Ayet-i Kürsü bin adet okunmuş, gönderilmiş. Rabbim hepinizden razı olsun. Salavat-ı Şerifler Nisan ayının sonuna kadar devam edecek efendim. Ve inşallah şimdi duasını da yapacağız. Son olarak inşallah duayı yapması için Sayın Selahattin Yenay hocamızı buraya davet ediyorum. Buyurun hocam.
Muhammed masum bir cihan yüzeri Muhammed nuru şahiya dilime bıkhemi Muhammed bahçe dilamedet mengulu nebi Muhammed tecmizgini aşık razina memi Salla aleykallahu vel ali ve sellemi Fedayı sana canım anam babam nebi Salla aleykallahu vel ali ve sellemi Fedadır sana canım anam babam ey nebi.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Felillahil hamdu rabbis semavati ve rabbil ardi rabbil alemin. Ve lehul kibriyâ'u fis semavati vel ard ve huvel azizul hakim. Bihakki esmaikel husna ve sıfatikel ulya. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecma'in. Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetike. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaban nar. İlahi ya Rabbi buyuruyorsun ki bana dua edin, size icabet edeyim. Biz de sana dua ediyoruz.
Kabul eyle. Ya Rabbi, bizi kulluk haddini bilmeye ve sadece seni ilah tanımaya muvaffak eyle. Ya Rahman, bize öyle bir rahmet et ki hiçbir şeye muhtaç kalmayalım. Ya Rahim, bizi devamlı rahmetinle mest eyle. Ya Ma'bud, senin için ihlasla zikir, şükür ve ibadet etmeye muvaffak eyle. Ya Hadi, Ya Allah, bizi dost doğru yolda, nimet verdiklerinin yolunda yürümeye muvaffak eyle. Ya Rabbi, dünyada kötülüklerden, ahirette azaptan kurtuluşun ancak Hazreti Muhammed ile mümkün olduğunu fehmettir. Ya Aziz, Ya İlahi, bizleri izzetli eyle. Ya Hakim, anlayışla, hikmetle hareket etmeye, hikmetle yaşamaya muvaffak eyle. Ya Nasir, dininin yaşaması ve hakim olması için cihad edenleri muzaffer eyle. Ya Hafiz, imanımızı, dinimizi, iffetimizi, mukaddesatımızı muhafaza eyle. Ya Settar, ayıplarımızı, kusurlarımızı setreyle. Tesettürün de emrin olduğunu, bunu yasaklamanın sana meydan okuma olduğunu fehmettir. Ya Kerim, bize ikram eyle. Kıymetin, üstünlüğün malda, mülkte değil, güçte, makamda değil, takvada olduğunu fehmettir. Ya Allah, Ya Ehad, Ya Samed, ihtiyaçlarımızın giderilmesini müyesser eyle. Ya Kahhar, Ya Muntakim, mümin, mazlum kullarına düşmanlık ve işkence edenleri, Budistleri, Siyonistleri, ırkçıları, küçük büyük şeytanları kahreyleyip bunlardan intikam eyle. Ey felakın Rabbi, ey insanların Rabbi, Maliki ve ilahı olan Allah'ım, bütün şer ve kötülüklerden sana sığınıyoruz. Ya Mucib, Ya Allah, dualarımızı, salavatlarımızı, ibadetlerimizi kabul eyleyip şu düzenlediğimiz ve düzenleyeceğimiz kutlu doğum etkinliklerimizi rızana, hayırlara, Hazreti Peygamber'in anlaşılmasına, dünya ahiret saadetimize vesile eyle.
Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. İlâ şerefin nebi ve âlihi ve ashabihi ve ila arvahi kâffet ehli iman ve ilel kabuli. El Fatiha ma'as salavat.
Ses geliyor mu?
Aziz Allah. Evet değerli peygamber aşıkları, programımız burada sona ermiştir. Tekrardan söylüyorum, Rabbim hepinizden razı olsun. Efendimizin şefaatine nail eylesin. Onunla Kevser havuzunun başında buluşmayı nasip eylesin. Alasmadık efendim, seneye yine aynı burada daha coşkulu bir şekilde görüşmek ümit ve temennisiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Tekbir! Tekbir!